Ezikler. Hadi. Hey siz, sizi unutmayacağım.
Hey hey, nereye gidiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz ha?
Hey, bırak beni lanet olası.
Sözlerine dikkat et. Bir çikolata için ıslah evine mi gideceksin?
Ah, etrafına bak. Tüm polisler başka bir şeye gitti. Bu Noel. Belediye binasını bile çalabilirsin.
Hadi gidelim çabuk.
Bisikletim. Ne o benim bisikletim. Hey, o hey, benim dur.
Hey! Hey hey, ne yapıyorsun? Yankee Stadyumu bu tarafta.
Hey, bisikletimi geri ver.
Neden sokaktaki herkesi ezip geçmiyorsun?
Hey! Biz buraya neden döndük?
Sana bir şey soracağım. Wall Street'te olmayan şey nedir?
Ne? Bu şey bulaşıcı mı? Sen de mi bilmece sormaya başladın?
Hayır hayır, dinle beni. Wall Street'te olmayan şey nedir?
Ne?
Okul. Peki bir sürü olan şey nedir?
Ne?
New York Federal Rezerv Bankası. Hemen döneceğim.
İyi misiniz?
Teşekkürler. John McClane, New York polisi.
İyi görünmüyorsunuz.
Evet. Çamaşır günü.
Sizin için ne yapabilirim Teğmen?
Tüm gün böyle sessiz miydi?
Şey aslında...
Elbette birkaç saat önceki o büyük patlama dışında. Yani son bir saat içinde hiç garip bir şey gördün mü?
Hayır. Metro patlamasından beri burada sürekli polisler bekliyor. Eğer gelmek isterseniz biz de kasa odasına kontrole gideceğiz.
Tabii. Evet, galiba geleceğim. Bu
Nasıl gidiyor Mike? Her seferinde kendime sırf spor olsun diye merdiveni kullanayım diyorum. Ama böyle sıcak bir günde nedense hep asansörü tercih ediyorum.
Loto sonucu ne oldu ha? Ha? Loto oynayan oldu mu? Yok mu? Karım bana her hafta iki tane alır. Son on yıldır hep aynı numarayı oynar. <laughs> Ona neden farklı numara oynamıyorsun derim. Bunlar benim uğurlu sayılarım der. İşte biletleriniz. Hemen indir o silahı.
Hayır, önce sen bırak.
Sana o silahı indir dedim.
Sana söylüyorum lanet herif, önce silahını sen bırak.
İndir silahını.
Bırak şu silahı.
Merhaba. Merhaba. Aşağıda kimse var mı?
Kımıldama! Ellerini havaya kaldır!
Hayır hayır John, hayır, benim, benim.
Kaldır dedim!